Şimdi hemen arkandaki vadi Alara Vadisi. Alara Çayı'nın aktığı vadi bizim aşağıda Alanya ve Manavgat'ın doğu bölgesindeki beldelerin içme sularının kaynakları. Yani gözü hepsi buradan gidiyor. Bu su kaynaklarının hemen 2 kilometre yukarısındaki bu çöp toplama merkezini hiçbir şekilde izah edemeyiz. 30 kilometre aşağıda katı atık tesisi varken, doğru mudur?
Bu dönemde de yangınlarla şiddetli bir şekilde mücadele ettiğimiz bir dönemde maalesef bu üzücü görüntüler bizi üzüyor. Hem doğa katliamı hem doğada böyle bir risk de oluşturuyor bu. Ve maalesef tabii ki buralar yandı bitti ama sonuçta burada hayvan leşleri gibi kokular, işte cam kırıkları, yani şehrin komple pisliği burada. Bir tane kamyonla bu işte sizin de bahsettiğiniz gibi hemen Türklerdeki katı atık tesisine buranın çöpü, pisliği gidebilir. Bu doğa harikası bir yer böyle rezil olmamalı bence.
Bu tarafı da hemen 2 kilometre, 2 kilometre arkamızdaki Gündoğmuş merkez. Yani böyle bir şirin beldeye mi yanalım? Su kaynaklarımıza, Alara Vadisi'ne mi yanalım? 30 kilometre ya, sadece 30 kilometre aşağıda katı atık tesisi var. Yetkililerin buna dur demesini bekliyoruz.